Aa, merhaba. Ben bir Abelisaurus'um. Abelisaurus. Tüm dinozorların en acımasızıyım. Affedersiniz. Ben etoburların en korkutucu olanlarından biriyim. Yani et yiyen bir dinozorum. Muhtemelen adımı duymamışsınız. Burası yetmiş beş milyon yıl önceki son Kretase dönemi. O zamana kadar Tyrannosaurus Rex, Triceratops, Allosaurus gibi isimlerini duyurmuşlardı. Benim için fark edilmek daha zor ama bu acımasız olduğum için öyle değil. Çok kötü bir kükremem var. Duymak ister misiniz? <laughs> Kusura bakmayın, gerçekten çok üşütmüşüm, çok üşüttüm. <laughs> Bizi özel yapan şeylerden biri de başımızın büyük kısmının boş olmasıdır. Başlarımız çok büyüktür ve üzerlerinde birer delik bulunur. Bu atıştırmalarımızı koklayabilmemiz için harikadır. Aynı zamanda kocaman bir geniz boşluğumun olduğunu gösterir. Yani hastalanırsam çok fena olur. Biz Abelisauruslar şimdi Güney Amerika olarak bildiğiniz yerde bulunduk. Üşütmekten nefret ediyorum çünkü bunu yapabileceğim tek bir şey var. O da annemin tavsiyelerini dinlemek. Biraz dinlenmeli ve sıvı tüketmeliyim. Kısa sürede iyileşmem gerekiyor çünkü tüm dünyaya Abelisaurus'un kim olduğunu göstermeliyim. Benim.